Odasını buradan bir perdeyi koyuyor buradan ve bu üst kata kadar çıkıyor. Dışarıda şimdi çekim yapamıyoruz. Artık şu duvarı boydan boya o baştan diğer başa kadar. Okulumuzda bu yapılan çalışma yani okulumuzun sakat olduğundan değil, yeni deprem yönetmeliğine göre daha da güçlendirilmesi gerektiği için yapılan bir çalışmadır. Dolayısıyla çalışma başlamıştır. 90 günlük bir süre verilmiştir ama bu esneyebilir. Dolayısıyla 2021-2022 eğitim öğretim yılının birinci döneminde öğrencilerimizle birlikte Şehit Ferhat Sözer Ortaokulu'nda misafir olarak eğitimimize devam edeceğiz. 31 Ağustos'ta başlayacak olan birinci sınıflar için oryantasyon eğitimi, yani alışma süreci Şehit Ferhat Sözer Ortaokulu'nda yapılacaktır. Büyük olasılıkla biz öğrenci olacağız. Öğlen girip akşam 6-6.30 gibi çıkacağız. İşte bakanlığın ders saatlerinin 40 dakika ya da 30 dakika olup olmayacağına yönelik verecek olduğu karardan sonra bu kesinleşecek. Dolayısıyla velilerimiz çocuklarını Ferhat Sözer Ortaokulu'na getirmeleri, eğitimlerin orada alınacağını bilmeleri yönünden böyle bir duyuru yapma gereğini duyduk. İleride okul bittikten sonra daha güzel bir ortamda, daha nezih bir ortamda eğitimimize döneceğiz. Şubat'ta okulumuzdayız, Allah izin verirse. Bittikten sonra okulumuzda bir kere doğalgaza geçiyoruz. Yani o duman olayından kurtuluyoruz. Dış kaplamamız yapılacak. Tuvaletlerimiz yıkılıp yeni tuvaletler, işte kız erkek artık aynı dışarıda yeni bir çatı altında olacak. İki bölme halinde. Engelli tuvaletimiz, işte çalışma odaları. Dış kaplama yapıldığı için daha sıcak olacaktır. Bunun dışında işte yangın merdiveni vesaire, tabanın komple değiştirilmesi, yeni sınıflar kazandıracağız. İşte kütüphanenin bir bölümüyle veli odasının birleştirip bir sınıf oluşmasını sağlayacağız. Kızlar tuvaletimizi bir sınıfa dönüştürmeyi düşünüyoruz. Yapılacak olanlar bu kadar. O yüzden 90 günlük bir süre içerisinde bitmesi beklenmektedir.